Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde istediğiniz herhangi bir kombinasyon altında istediğiniz kesme kuvvetleri, normal kuvvetler veya moment değerlerinin görülmesini öğreneceğiz. İlk olarak Show Deformed Shape kısa yolu F6 olan sekmeye tıklıyoruz ama bu işlemi analizleri gerçekleştirdikten sonra yapıyoruz. Burada case, kombinasyon ve periyotları öğrendiğimiz mod başlıkları vardı. Biz kombinasyon sekmesi altına gelip burada tanımladığımız bütün kombinasyonları görebiliyoruz. Bizim kombinasyonlarımıza verdiğimiz isimler böyle olduğu için isimleri böyle gözüküyor. Örneğin sondan ikinci olan 1.4G ölü yükün 1.4 katı artı hareket yükün 1.6 katı olan bu kombinasyonumuzu seçip Draw sekmesini tıkladıktan sonra deplasmanlarımızı X, Y veya Z yönünde olmak üzere hangi yönde görmek istiyorsak bunu seçiyoruz ve Apply dedikten sonra OK deyip çıkıyoruz ve karşımıza böyle bir görüntü gelecek. Burada alttaki renklendirmelerden de anlayacağınız üzere yapımızın az veya çok deplasman yapmış olma durumu, riskli olup olmaması derken ona göre bir renk segmeni var. İstediğiniz herhangi bir köşeye gelip mouse'umuzu tuttuğumuzda gördüğünüz üzere yazan değerlerimiz UX yönünde eksi 0.08. Bu çalıştığınız birime göre değişmekte. Biz de şu mouse'un olduğu yerden de dikkat edeceğiniz üzere santimetre olarak çalışmaktayız. Bu x eşittir 0.08 santim, yani yaklaşık olarak 8 milimetrelik x doğrultusunda bir deplasmanı var. Aynı şekilde z doğrultusunda da eksi yazıyor dikkat ettiyseniz yaklaşık 4 mm tekabül ediyor. Y yönünde ise çok çok düşük bir değer. Bunun gibi istediğiniz noktalarda ister kolon ister kiriş ister döşemelerdeki deplasmanlarınızı öğrenebilirsiniz. Yine döşemelerimizin de meşlere ayırdığımız kısımlarındaki kesimlerine mouse'umuzu getirirseniz X yönündeki, Y yönündeki, Z yönündeki deplasmanlarını görebilmektesiniz.